Arkadaşlar merhaba, bugün sizler için ünlü ekonomist, yatırımcı ve finans yazarı Jim Rickards'ın ekonomik görüşlerini aktaracağım. Zengin olmak için bunları yapmalısınız. Şunu özellikle belirtmek isterim ki alım satımı yapılabilen herhangi bir enstrümanda ya da emtiada, boğa ve ayı piyasaları vardır. Altının da bir tür para olarak kabul ediyorum. Altın yükseldiğinde aslında bahsettiğim şey dolar cinsinden fiyatıdır. Ben bunu bir tür çapraz kuru olarak görüyorum. İnsanlar genelde dolar ve euro kurundan bahseder. Ama altının da kuralları vardır. Bu da dolar cinsinden fiyatıdır. İlk boğa piyasası döngüsü 1971'den 1980'e kadar sürdü. Bu dönemde altın fiyatı ons başına 35 dolardan 850 dolara yükseldi. Boğa piyasası döngüsü Amerika Birleşik Devletleri'nin Bretton Woods Anlaşması'ndan çekilmesi ve doların değer kaybetmesiyle başladı. Altın dolar karşısında değer kazanarak yatırımcıların güvenli bir liman aramasına yardımcı oldu. İkinci boğa piyasası döngüsü 2011 kadar sürdü. Bu dönemde altın fiyatı ons başına 250 dolardan 1900 dolara kadar yükseldi. Boğa piyasası döngüsü 11 Eylül saldırıları ve 2008 mali krizi gibi küresel ekonomik krizlerin ardından başladı. Altın ekonomik krizlerin yarattığı belirsizliklerden faydalanarak yatırımcıların güvenli bir liman aramasına yardımcı oldu. İlk ayı piyasası döngüsü 1980'den 1985'e kadar sürdü. Bu dönemde altın fiyatı ons başına 850 dolardan 380 dolara kadar düştü. Ayı piyasası döngüsü, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin güçlü büyümesi ve doların değer kazanmasıyla başladı. Altın dolar karşısında değer kaybederek yatırımcıların ilgisini kaybetti. İkinci ayı piyasası döngüsü ise 2011'den 2015'e kadar sürdü. Bu dönemde altın fiyatı ons başına 1900 dolardan 1050 dolara düştü. Ayı piyasası döngüsü, Çin ekonomisinin yavaşlaması ve küresel faiz oranlarının artmasıyla başladı. Altın, küresel ekonomik büyümenin yavaşlaması ve faiz oranlarının artması nedeniyle yatırımcıların ilgisini kaybetti. 2011'de başlayan ikinci ayı piyasası, 2013'te çok kanlı bir hal aldı ve altın tabiri caizse uçurumdan düştü. O dönemdeki büyük düşüşü gören herkes bana dönerek "Hey Jim, altın hakkında ne düşünüyorsun?" diye sordu.
Bana soranlara satmıyorum da almıyorum da sadece pozisyonumu koruyorum demiştim. Hiçbir varlık %50'lik bir düzeltme olmadan uzaya gitmez ve 2011'deki zirve olan 1900 doları baz alırsanız. Ayı piyasasının dibinde yani 2015 yılında altın tam %50'ye yakın bir değer kaybıyla 1050 dolara düştü. Dibin neresi olduğunu anlamanız için yükselişin tam olarak nerede başladığına bakmalısınız. 250 dolardan başlayan yolculuk, 1900 dolara kadar gitse de 1650'lerde duraklamıştı. O zaman 1650'den %50 düşüş almalısınız. Ve bu durumda 825 rakamını elde edersiniz. Ve maksimum fiyatlanma olan 1900 dolardan 825'i çıkarırsanız 1050 olan dip rakamı bulursunuz. Bunu henüz gerçekleşmeden söylediğim için bir dönem insanlar bunu çok konuşmuştu. 2025'ten önce altının ons fiyatının 15.000 dolar olacağını düşünüyorum. Ama şunu belirtmek isterim ki 15.000 dolar onsa gidecekseniz, önce 3000, 5000 ve 7000 duraklarını geçmeniz gerekiyor. Bu yüzden bol miktarda zirve var. Ve bu zirveler karlarını realize etmek isteyenler için güzel noktalar. Size bu rakamları rastgele söylemiyorum. Bu rakamların arkasında çok fazla analiz olduğunu da ayrıca belirtmek isterim. Sadece reklam yapmak için bu kadar afaki rakamlar vermiyorum. Beni bilen bilir, söylediklerim hep haklı çıkmıştır. Şimdi size altının neden 15.000 dolara gideceğini anlatacağım. Sıradaki boğa koşusunda önceki iki boğa koşusunun ortalaması kadar yükseliş beklersiniz. 71 yılından 80'lere gelindiğinde ilk boğa piyasasında altın %2200 artmıştı. 99'dan 2011'e kadar olan 12 yıllık boğa döneminde yaklaşık %700 artmıştı. Şimdi her iki boğa piyasasının da ortalamasını aldığınızda altının %1500 değer kazanması gayet olağandır. Bu da 1050 tabanından size 15.000 dolar rakamına götürür. Altının tıpkı daha önceleri olduğu gibi bir standardı olacak mı bilmiyorum. Ama altın fiyatı bir altının standardına sahip olmak için ihtiyaç duyulan yere doğru hareket ediyor. Şimdi size altının 15.000 dolar olabilmesinin ikinci nedeninden bahsedeceğim. Öncelikle M1 para arzını size açıklamalıyım. M1 bir ekonomide dolaşımdaki en dar para arzını ifade eder. M1 nakit para vadesiz mevduat ve gecelik rezervlerden oluşur.
Merkez bankaları M1'i kontrol ederek ekonomiyi yönetmeye çalışır, merkez bankaları arttırmak için para basabilir veya para piyasasına para pompalayabilir. Aynı şekilde merkez bankaları M1 azaltmak için para piyasasından para çekebilirler. Şimdi en yaygın kabul görülen bu M1 arzını aldığınızda ve bu rakamı resmi sayıya yani 34.000 metrik ton olan altına böldüğünüzde yine ons başına 15.000 dolar rakamını elde edersiniz. Yani ya bir altın standardına sahip olacaksınız ya da para için bir referans noktası olan altını kullanacaksınız. Dolara olan güveni geri kazanmak istiyorsanız deflasyonist olmayan rakam 15.000 dolardır. Yani 15.000 dolar tezimi size iki farklı noktadan ayrı hesaplamalarla doğruluyorum. İsterseniz son iki boğa piyasasının ortalamasını alın, dilerseniz de M1 para arzını toplam altın miktarına bölün. Sonuç değişmeyecektir. Önümüzdeki 3 yıl içinde bu rakamlar altın için 15.000 dolara işaret ediyor. Altının referans almak ve aynı zamanda enflasyona neden olmamak istiyorsanız altın fiyatlarını kademeli olarak arttırmanız gerekir. Tam olarak anlatmak istediğim budur. Ben bir anda 15.000 dolar olacak demiyorum. %1500 artış bir anda olacak demiyorum. Ama 14.000 dolardan 15.000 dolara giderseniz bu %7'lik bir artış olur. Dolar cephesinden baktığınızda artışlar bu kadar küçük ölçekli ama istikrarlı olacak. O arada 15.000 dolar rakamının yukarı yönlü hareket etmeyeceğini de söylemiyorum. 25 ya da 40 bin doları da görebilir. Ben M1 para arzına göre bu matematiği yaptım. Ama M2'yi destek alırsanız bir anda ons başına 50 bin dolara ulaşırsınız. Rakamlar gerçekten muazzam ve çok daha yükseğe de ulaşabilir. Şimdi Fed'e dönelim. Fed kazdığı çukura kendi düştü ve artık çıkamıyor. 2014 ve 2015 yıllarındaki resesyon bölgesinden çıkışın bileti olarak faiz artışını görmüştü. O zaman da söylemiştim. Bu bir çözüm değildi. Şimdi de geçen yıl yaptığı faiz artışlarını dengelemeye çalışıyor ama bence başaramayacak. 2018'in 4. çeyreğinde 1 Ekim ile 24 Aralık arasında Amerika Birleşik Devletleri borsası tam %19 düşüş yaşadı. %20 olsaydı ayı piyasası olacaktı. Bir puan uzakta sadece. Evet, daha sonra Noel arifesinde tam bir katliam oldu. Powell havlu attı. TMM daha fazla faiz oranlarını arttırmayacağız dedi. Daha sonra faiz oranları durağan hale geldi.
Daha sonra faiz oranlarını düşüreceğiz dedi ve bunun sayesinde 9 ay sonra para sıkılaşmasının normale döneceğini belirtti. Resesyondan dönüp güzel güzel ilerlerken pandemiye denk geldi, artık mevcut ekonomik sistemden çıkamayız başarısızlıkları kanıtlandı ve sistemin çöktüğü anlaşıldı. Peki artık ne yapabiliriz? O arada para teorisine gelince paranın sırrı nedir diye soruyorlar. Bence paranın sırrı borç verip vergilere bastığınız paralarla tahsil edebilmektir. İnsanlara parayı kabul etmeye zorlayabilmektir. Çünkü vergiyi ödemek için paraya ihtiyaçları var. Şimdi uzatmalar olabilir veya her neyse, onu yapabilirsiniz. Ancak günün sonunda açıkça verginizi ödemeyi reddederseniz gelip sizi hapse atacaklar. Olay şudur ki neofaşist bir yönetimdir. Vergilerinizi ödemek için silahın ucunu ve hapishaneleri gösterirler. Bence bu tamamen yanlıştır. Devletin gücü insanların parayı kabul etmek için zorlanmasına dayanamaz. Bu yönde kullanması çok yanlıştır. Sistem onları kabul eder ve ne yapacaklarını söyler, bu neofaşist yönetimdir ve bunun mevcut ekonomik sistemde de olduğunu düşünüyorum.